Rüyada başörtüsü görmek ne anlama gelir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeşil eşarp, mutlu bir aşk evliliği, kırmızı, beyaz, siyah başörtüleri ani evlilik anlamına gelir. Mor eşarp tanınmış önemli bir evliliktir. Başörtüsü görmek, kocadır. Yazmanın genişlik ve büyüklüğü kocanın refahına, küçüklük ve darlığı ise, kocanın sıkıntı içinde olmasına işarettir. Haline daima şükreden kanaatkar ve mütevazi bir insan olduğunuza ve bu yüzden yakınlarınız tarafından çok sevilip sayıldığınıza delildir. Bir kadının rüyasında geniş bir başörtüsü görmesi, kocasının malının genişliğine, sıkı bir başörtüsü görmesi, kocasının malının çokluğuna, beyaz bir başörtüsü görmesi, kocasının din ve rütbesine işaretle yorumlanır. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.